Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün kendi kuşlarımızdan da çıkartacağız. Bu gök dişi büyüklerin yavrusu. Anneyi babayı da göstereyim. Baba bu erkek arkadaşlar. Anne bu dişi. Dede ebenin yavrusu. Büyüklerin yavrusu. Arkadaşlar çok tüyde. Kaçıncı fekte?
Beşinci.
3, 4, 5, 6. feki yarım. Getir koy. 2 gün oldu teki alalı. Çok güzel olur arkadaşlar bu kuş alan uçursun. Birkaç hareketine bakın. 2 gün oldu daha teki alalı. Çok tüyde. Kaldır Ahmet. Şşt. Birkaç tane çekeyim. Uçumunu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeni kaldırdık kuşumuzu. Daha ikinci, bugün üçüncü günü teke bıraktığımız günün. Güzel, kafayı iyi kaldırıyor. Bu kuşlar çok da yapıyor, iyi metrajda yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, dişi pek çıkmıyordu. Dişi isteyenler de çok, özelden yazanlar da çok ama mezata bir çıkartalım bakalım. Şimdiki büyüyen iki yavru da var, çekmiştim. Onlar da dişi. Altına açıyoruz. 3-4 tane açıyoruz daha henüz yeni olduğu için. Altına 4 tane kuş çıkarttık. Bir tane orada nazarlık olsun, orada aldı bir tane. Güzel attı geldi. Yukarıda aldıktan sonra arkadaşlar çok uzağa gitti. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir uçumu var. Çok güzel olur bu hayvan arkadaşlar. Kuşları da biraz yerde çoğalttık. Attı oradan. Çok da güzel attı. Bakalım becerebilecek mi? Yeni yeni sokuluyor daha. Oo, aferin. Hadi bakalım. Çok tüyde. Yine terk edecek. Geldi.
Bugün kısa tutuyor biraz. Bunu yakalayamadık. İyi de aşağı gelmişti. Arkadaşlar bu kuş çok güzel olacak bir hayvan. Şimdi böyle böyle başlıyor bu kuşlar. En azından ne aldığınızı görün diye çekiyorum. Çok güzel olur bu kuş. Evet, gene geldi arkadaşlar. Yukarıdan gene. Böyle böyle hayvan tüyle de uğraşıyor biraz. Yine geldi arkadaşlar. Oyundan sonra kayboluyor gidiyor. Şöyle göstereyim. Güzel gezmeleri falan güzel. Böyle böyle yokluyor işte arkadaşlar yani. Hayvan yeni daha 3 günlük. Ama dediğim gibi güzel olacak bir kuşumuz. Emin olduğumuz bir kuşumuz. Hadi. Yaptığı hareketler işte gösteriyoruz. Yeneni alçaltan. Böyle başlayan bir kuş. Sersemliği olmadı bunun. Kaçırdı. Kuyruk muyruk eksik. Aferin ha. Ay yabani geldi yanına, korkacak şimdi bak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yavru daha 20 dakika falan havada kalıyor. Yarım saat. Tüyde olan bir yavrumuz. Böyle bu aşamada inceyi sıyırıyor yavaş yavaş. Kanadı da 6. fek yarım. Herkese hayırlı günler.